Orada kadınlar şey topluyor mu?
Saatte aynen.
Şu an hala topluyorlar mı?
Şu an bizim evin zaten ben de eski muhtarın oradayım. Yeni öğrenciyim.
Şu an topluyorlar mı?
Aynen aynen.
Buradan çıktık.
E, Ters Evi Instagram'dan gördüm, sosyal medyadan gördüm. Çok güzel, yani Hatay'da böyle bir şey olması çok güzel. E, beğenerek geldik, çok e, sevdik. E, güzel bir ortam. Kızımı da getirdim gezmeye. Osmaniye'den geliyorum ben bu arada. Normalde Hataylıyım. Çok sevdik, çok güzel fotoğraflar çekildik. E, herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Yukarıya bakın. Çok güzel.
Ena yukarı bak.
Çektikten sonra telefon ters çevirip bakıyorsunuz.
Terseve arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. dört yıldan geliyorum. Geldik, gezdik işte, çok güzel fotoğraflar çekildik. Çok beğendik Tersev'i. Yani herkese de öneriyoruz. Yani bir Antakya'da farklılık olmuş Tersev, yani her yerde bulunmayan bir şey. Çok hoşumuza gitti. Herkese tavsiye ediyoruz.
Yukarı doğru bakın. Tamamdır. Tamamdır. Bu tarafa gelelim.
Biraz dokunmaya çalıştım.
Yukarı bak, yukarı.